E, şov olacak demiştik. İleride e, ilk iki hafta Oğulcan Çağlayan'la sağ açıkta başlamıştı Selçuk İnan. E, burada Age'yi pek tercih etmedi. Özellikle ikinci yarıda oyunu aldı. Can Keleş'in transferinden sonraki Can Keleş Beşiktaş'ta kamp yemişti. Hazır bir şekilde gelmişti. Kendisiyle de en son konuştuğumuzda hazır olduğunu söylemişti. Selçuk İnan'ın bu maçta sağ kanatta Can Keleş'e e, forma vermesini bekliyoruz. Sol kanatta yine beklenildiği gibi Ryan Mendes ve ileri uçta Bruno Petkovic üçlüsü olacak. Kocaelispor e, Fenerbahçe karşısında sabırlı oynayacak, bekleyecek. E, hem sahaya çıkan kadroya baktığımız zaman hem Selçuk İnan'ın e, oyun mentalitesine baktığımız zaman bugün Kocaelispor Fenerbahçe karşısında bekleyip daha sonra yakaladığı fırsatlarla, özellikle hızlı hücumlarla, hızlı oyuncularıyla gol arayacak. Umarım güzel bir maç olur.
Umut, çok teşekkür ederiz.
Temennisinde bulunuyoruz.
Biz röportajlara da devam edeceğiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Fenerbahçe Mustafa Kemal Atatürk Stadı'nın önündeyiz. Burada büyük bir yoğunluk var, kalabalık var. Karşılaşma saat yirmi bir otuzda başlayacak. Kocaelispor on altı yıl sonra Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek. Yanımızda Mavi Kocaeli Gazetesi'nden spor muhabiri Umut var. Umut, Kocaelispor'un kadrosunu da öğrendik. Hem onun ışığında konuşalım hem de bu maçtan beklentilerin neler?
Öncelikle on altı yıl sonra Kadıköy'deyiz abi. İlk iki maçta iyi oynamamıza rağmen, ya iyi oynamamıza rağmen bu oyunu skora yansıtamadık. Ama bugün hepimiz bekliyoruz ki bir Kocaelispor e, tırnak içerisinde bir sürpriz yapsın. Bugün bizim parolamız e, geride beklemek olacak. Ama her şeyden önemlisi sakin sakin olmalıyız ve maça full konsantre olmalıyız. Biz e, Kocaelispor'un e, gol pozisyonları bulacağına inanıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de tam olarak e, istediği ritmi yakalamıştı. Umarım güzel bir maç olur. Kocaelispor kazanır. Biz de hem e, sezonun ilk üç puanını alırız hem de önümüze rahat bir nefes alarak bakabiliriz.
Şu an Eren Demirtürk görüntülüyor. Muhtemelen e, ses de gidiyordur. Kocaelispor taraftarlarının bulunduğu yere çok yüksek bir ses verilmiş durumda ve bu noktada da bu sesler bize kadar geliyor. Bu anlamda da gerçekten zorluk çekiyor Kocaelispor taraftarımız da. Hem onun ışığında hem de kadroda isimlere de baktığımızda sevgili Umut, istersen sen okuyabilirsin kadroyu.
E, muhtemel kadro şöyle. Kalede beklenildiği gibi Jovanovic oynayacak. Sol, sol bekte Haydara, stoper ikilisinde Aaron Apon, Appindangoye, e, Soryata ve Anfernee Dixler üçlüsü.
Soryata. Enfermi sağ bekte oynayacak Ahmet Oğuz'un yerine.
Sağ bekte, sağ bekte oynayacak. E, stoper e, Appindangoye'nin yerine Alexander Süret oynayacak. Onun da bugün
Yok. Şey, Apindango'ya kadroda olması lazım. Kadroda bugün.
tamam
Şey, e, Apindango'ya Soryata ikili savunma ortasında.
tamam tamam Appindangoye'nin partneri olarak söyledim Sürreta'yı.
Aa, özür dilerim.
O, onun da e, yeni transfer olmuştu. Bugün lisansı yetişti. Selçuk İnan ona ilk on birde şans verecek. E, sağ bekte Anferno Dixel oynayacak. Orta alanda e, Samsunspor maçında Samsunspor maçında e, Samet Samet kırmızı kart görmüştü. İki maç ceza aldı bugün. E, sahada olamayacak.
Evet, bir Tarkan sürprizi bekliyoruz ama sen nasıl değerlendireceksin Tarkan tercihini?
Onun yerine
Yusuf Cihat var, atıyorum geçtiğimiz hafta Mesut vardı, oynadı. Yeni transfer Tayfur Bingöl beklendi. Bugün Tarkan'la başlama ihtimali var hocanın.
bugün ta, e, Tarkan'la başlamasını bekliyoruz. E, Selçuk İnan e, geride e, savunmayı garantiye almak isteyecek. E, Tarkan'ı da bu noktada sigorta olarak düşünüyor. Samet e, daha çok koşan, e, e, mücadele eden kısımda, orta alanda üçlüsünde o açığı Tarkan'ı ön libero'da kullanarak kapatmaya çalışacak.
Bir de Fenerbahçe'nin boyu ortalaması uzun, yüksek. Belki bu noktada da Tarkan'ı da oraya biraz daha boy ortalaması yükseltmek için de kullanmış olabilir mi? Duran toplar olabilir ya da karşılarken.
Evet, özellikle duran toplarda savunmada Skriniar olsun, e, ileri ikilide John Duran olsun, El Nesri olsun. Bunlar uzun futbolcular. E, Kocaelispor'un da boy, boy, e, boyunu uzatmak adına Tarkan Tarkan'ı hem ön libero'da kesici olarak kullanmak hem takımın boyunu uzatmak amacıyla Tarkan'a forma şansı vermesini bekliyoruz.
Joe var, Mendes var, Petkovic var ileride ve Can Keleş on birde bekliyoruz sevgili Umut Can Keleş'i.
Evet. Evet. Evet.
Genel kadroya baktığımızda tabii şov demiştik yine merkezde.
Evet.
Yani biraz sanki böyle ilk yarı durdurmaya yönelik, ikinci yarı duruma göre, hamlelere göre bir planlama içerisinde olduğunu algılıyoruz bu kadro çıkarsa.
Evet.